Bayrampaşa 1. Fen Bilimleri Kurs Merkezi'nin sunduğu Bayrampaşa Ana Haber Bülteni'ne hepiniz hoş geldiniz. Efendim bugün Bayrampaşa'da İsa ve Dilber çifti dünya evine girdi. Nikah akdleri gerçekleşen çiftin nikah şahidi de Bayrampaşa'mızın gururu Galatasaray'ın kaptanı Arda Turan oldu. İşte o görüntüleri seyrediyoruz efendim.
Efendim ben aile cüzdanını da çiftimize takdim etmek üzere Galatasaray Spor Kulübümüz Sayın Kaptan Arda Turan Beyefendi'ye mikrofonla birlikte takdim ediyorum. Buyurun.
Herkese merhabalar diliyorum. İsa bizim çocukluk kardeşimiz. Bugün burada olmak bizim için büyük bir mutluluk sebebi. Hem yenge hanıma hem kardeşime iki çocuk sahibi bir baba olarak bir ömür boyu mutluluklar diliyorum. Allah gönüllerine göre versin. Tabii bunu da hanımefendiye iletiyorum. İsa'dan çok daha iyi sahip çıkacağına inanarak.
Evet efendim, görüntüleri seyrettiniz. Bayrampaşa'mızın gururu, kaptanımız Arda Turan her zaman arkadaşlarının yanında ve onlara destek olmaktadır. Gerçekten ahde vefalı bir insan kendisi. Kendisine de çok teşekkür ediyoruz. Hiçbir zaman Bayrampaşa'daki kıymetli kardeşlerini, arkadaşlarını, dostlarını unutmuyor. Efendim Bayrampaşa Ana Haber Bülteni'nin sonuna geldik. Hepinize sağlıklı, mutlu günler diliyorum.